Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty 1'e devam ediyoruz. İnşallah final olacak. Geçen sefer de böyle dedim, final olmadı. Öncelikle hatırlatmam gerekiyor. Monitörümle ilgili ufak bir sıkıntı oldu. Ve mevcut monitörümü kullanamıyorum. O yüzden küçük bir tane dandik bir monitör kullanıyorum. Vuruş hatalarım olabilir. Vuramayabilirim, ıskalayabilirim. Baştan hatırlatayım. Call of Duty bitirebilmek için, sizlere bunu eriştirebilmek için yeni monitörün gelmesini beklemiyorum bile. Düşünün. Sizin için çalışıyor devlet efendim. O yüzden vuramayabilirim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Yani ciddiyim bu konuda. Gerçekten monitörün anan yedi. Anlamadım. Bir salaklık oldu abi. İşte bana da ürün dayanmıyor vallahi. Hani ne bileyim baba, titanyumdan da yapsanız ben bozarım gibime geliyor. Dayanmadı. Dayanmıyordu zaten. O yüzden sıkıntılar olabilir, kusuruma bakmayın. Vuramayabilirim adamları. Çünkü şu anki monitörü görseniz gülersiniz. Sen bununla mı oynuyorsun? Bu milattan kaldı dersiniz. Abi yemin ediyorum kendimi rezil gibi hissediyorum ya. Ne yapayım? Anam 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 çakıyorlar, durun, geri çekil, geri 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 geri. Okeydir. Flak kanları varmış bunların. Flak kan nerede ya? Ne flak kanı? Kardeşim ben nerede kaldım onu da bilmiyorum. Bu adamlar flak kan yapmış. Flak kan ne demek onu da bilmiyorum. Ben hiçbir şey bilmiyorum lan. İnşallah final olacak abi. Size inşallah diyorum. Çünkü hiç güvenim yok final olabileceğine dair. Şöyle bir dönelim. Okey, şurada bir tank var. Vurdum bir kere. Bir kere daha vurdum. Flak silahları kalmış iki tane. Şunları bir vurayım. Aa vallahi tecavüz ediyorlar. O da gitti. Devam edelim. Abi dediğim gibi monitörle ilgili bir sıkıntı var. Şunu vurabilecek miyim buradan? Flakkan dedi o galiba. Çok da emin değilim, o olsa gerek. Bakayım, o değilmiş. Flakkan ne lan o zaman? Bu değil değil mi? Orada var lan. Şu değil herhalde. O mu? Oymuş abi. Cidden flakkan oymuş. Haberiniz var mıydı? Oh ne vurdum be. Anasını bile belledim vallahi. Ne good shooting ki. Baba ben vurdum onu, düşünün yani. Şunu da vuralım. Lan buradan çekmiyor mu? Vuruyorum işte. Şunu da vuralım. Şerefsiz. Lan bizim adammış onlar abi. Ben de diyorum ne yapıyoruz anasını satayım. Durun durun. Sen de bizdensin değil mi? Kardeş miyiz? Lan niye kardeş değiliz şerefsiz ya. Bizim değilmiş abi o tank. Haberiniz olsun yani, bunlar bizim değil. Bunlar düşman tankı. 88 şu mu? Aha gitti vallahi. Tamam abi yaptım. Şöyle bir dönelim. Okeydir. Şimdi ne kaldı? Şunları da vuralım gider ayak. O da gitti.
Sen de git. Okeydir. Hepinizi vurdum kahrolun düşmanlar. Bu kadar mı lan? Kolaymış. Kısacası boktan bir monitörle oynuyorum arkadaşlar. Ne olur kusuruma bakmayın.
Gentlemen, we fought a whole bunch of you, so I know you know what to do.
Yani kızmayın bana. Vuramazsan falan. Hele şu an var ya monitörü net bile göremiyorum.
Move quickly, cover your buddies, don't bunch up.
Hani random oynuyorum baba. Düşünün artık.
And for heaven's sake, don't stop till we reach those bunkers.
Evet, operasyon mu var? Ya konuşmayın hadi gidelim gelin ya. Allah'ım yarabbim korkak korkak. Ananın <laughs> korkun korkun oğlum. Manyaklar, adamlar vuracak bizi. Abi ne bomba atıyorlar be. Aa. Aa. Ölünüyor muymuş? Tamam, iki tane düşman belgesini ele geçirecekmişim. Bunların götünden ayrılmayayım ki ölmeyeyim abi. Bakın akıllıyım. Ben akıllıyım. Ben bunların götünde kalırsam ölmeyeceğimizi düşünüyorum. Buradan mı gidiyoruz beyler? Ananın. Ölmedin değil mi lan? Sen nasıl ölmedin lan? Oğlum ben öleceğim. Siz nasıl ölmüyorsunuz? Komutanım. Ben burada kaldım. Pek net göremiyorum komutanım. Durmayın diyorlar abi. Durmak yok diyorlar. Ulan askeriz tamam anladık. Emir kuluyuz da baba bu kadar da yapmayın ya. Hani ölesiye dalıyoruz. Mal mıyız oğlum biz? İnsan canı lan bu da. Asker de olsa insan değil mi baba? Allah'ım yarabbim. İnsan insana bunu yapar mı? Reziller. Abi gerçekten savaş atmosferi çok kötü bir şey ya. Ya oyununki iyi de savaş genel olarak kötü bir şey. Sakın özenmeyin. Oyunlardan falan özeneyim demeyin. Savaş hiç iyi bir şey değil. Eğlencesini oyunlarda çıkartın o kadar. Savaş normalde kötü bir şey. Neyi bekliyorsunuz lan? Hadi gidelim oğlum. Şunların arkasından gideyim. Ben de saklanarak gideyim abi. Eğilin eğilin. Mallar böyle görmüyorlar çünkü. Karşı taraf geri zekalı değil mi? Salaklar. Ulan bakın köprüden de geçmiyorlar ha. Ben geçecektim salak gibi. Şu ne yapıyor? Uyanağa bak lan, uyanağa bak. Götü kurtarıyor ha. Saklanıyor orada pezevenk. Oğlum fena çatışma çıktı lan. Okeydir. Yürüyün beyler yürüyün. De korkmayın ya, düşman dediğiniz nedir? Ulan bunlar bizim askerlere benziyorlar diyeceğim de Çanakkale'deki askerlere benziyorlar abi. Harbi benziyorlar. Ulan bana kimi vurduruyorsunuz şerefsizler? Korkuyorum bakın. Okeydir. Giriyorum komutanım. <laughs> HS'yi çaktı adam. Arkadaşlar bir tane topal buldum. Aramızda bir topal var. Bakar mısınız? Şu öndekine bakın, leylek gibi yürüyor. Allah'ım yarabbim. Şu öndeki iyi gidiyor lan. Private var ya, cesur adam abi. Ve maalesef arkadaşlar baştan başlattırıyormuş oyun. Öyle bir salaklığı var. Niye öyle bir şey yaptılarsa. Baştan koşuyorsunuz yani. Aptalca bir şey. Hiç gerek yok yani bunlara. Bu game save dediğine bakmayın. Kaydetmiyor oyunu falan, yalan. Pezevenkler. Nereye kaydediyor? Yatın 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 yatın, bırakın. Şu uyanıkla gideceğim ben. Şu şerefsiz akıllı birine benziyor. Hah tamamdır. Şu şerefsiz uyanığa benziyor.
Oha oha oha. Oha. Beyler yürüyün. Dalın dalın. Dalın dalın. Tamamdır. Dalın beyler. Gelin gelin gelin. Dalın dalın. Dalın anasını satayım. Oynadım monitör rezalet abi. Kusura bakmayın, yine tekrarlıyorum bakın. Siz de bıktınız biliyorum. Okeydir. Medik yok mu lan buradan harbiden abi? Savaşlarda vardır ya, medik diye bağırırlar. Sağlıkçı bir arkadaş gelir yardım eder. O yok bizde. Tamam ben gidiyorum. Niye? Çünkü kerizim. Al bakayım. Nereye kaçıyorsunuz? Pişiririz vallahi. Baba çıkarsanız vururum var ya, yemin ediyorum. Dalıyorum ama. Hadi bismillah şuraya gireceğim. Okeydir. Aldım belgeleri. Burada eleman yok. Burada var. Öldü. Okey komutanım. Bu temiz. Burada var mı? Burada bir şerefsiz yok. Tamam. Bu kadar. Gidelim beyler. Buyurun. Düşman belgelerini ele geçir. En sevdiğim görev. Aha, düşman geliyor galiba. Yürü yürü yürü. Ben gidiyorum. Benlik bir iş yok. Devam edin beyler. Oo, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Yat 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 yat. Yat. Daha tatlı yiyeceğiz, yat. Şu şerefsizi vurayım, oradan gördüm bakın sana. Oo. Arkadaşlar adamlar doşkalarla geliyor lan. Şu gitti. Tamamdır. Şurada bir tane şerefsiz var, iyi vuruyor. Okeydir. Doçkayı indirdim. Ulan nereden sıkıyorsunuz ya, anlamadım ki ya. Yat yat yat. Oğlum şu ne? Oha. Şu ne lan? Şuna bakar mısınız? Yani şey gibi. <laughs> Yaprak gibi. Arkadaşım nesiniz siz ya? Beyler giriyor muyuz? Gördüm şerefsizi. Alın. Seve seve çıkacaksınız. Tamamdır. Şuraya da atalım bir tane. Alın bakayım. Çıkmayın da göreyim. Dingiller. Okeydir. Aldım. Bu ne lan? Bunu ne yapacağız abi? Allah Allah. Neyse bana ne baba. Panzer mi? Tamam. Okeydir. Hemen hallediyorum. Nerede lan bu panzer? Çekilin abi.
Açılın, ben panzer düşmanıyım. O da gitti. Ölsene lan şerefsiz. O da gitti. Aha. Çıkar çıkar çıkar. Ana ırzını belledim, patlamadı. Aa. Ne kadar ilginç. Ne kadar ilginç değil mi? Hayat garip abi. Patlamadı lan. Yavşağa bakar mısınız? Nasıl patlamazsın lan kavat? Sana bazuka çektik. Arkadaş. Panzersin dedik lan. Hayvan. Patlaman lazım ama. Şuna geçebiliyor muyum lan? Bir dakika, merak ettim. Sırf meraktan var ya. Ha, yok ediyor direkt. Vay şerefsiz var. Az da uyanık değil ha, baksanıza. Süsün süsün. Tank kardeş. Patlattı değil mi şunu? Bunun anasını ağlattı abi. Patlatmaz olur mu? Durun şuradan bir roket daha alayım ben. Bir tane daha alabiliyor muyum? Okeydir. İki tane mi var şu an? Yok, bir tane var. Bir tane alabiliyoruz. Her seferde bir tane. Çünkü salağız. Elimize alıp taşıyamıyoruz. <laughs> Patlattım. Bir tane daha alalım da abi. Bulunsun. Çekil lan. Allah'ım yarabbim. Aldım. Yürü lan yürü oğlum. Sen beni mi takip ediyorsun? Sen kaptansın. Sen beni niye takip ediyorsun lan? Benim rütbem ne oğlum? General miyim ben? İnsanın rütbesini bilmemek de nasıl bir acizliktir abi. Adam kendi rütbesini bilmiyor. Düşünsene. Asker de ama kendi rütbesini bilmiyor. Önüne gelene komutanım diyor falan. <laughs> Sonra da adamlar ona komutanım diyor. Aa bakın mayınlı bölge. Gazoz olma efsane ol diyor. Patladık. Mayınlı bölge çünkü. Tamam tamam, duydum duydum. Haberini aldık, merak etmeyin. Tank geliyormuş buraya bir tane. O şerefsiz gelmeden vuracağım. Şunları vuralım da bizim adamları öldürmesinler. Vallahi mıhladım, şerefsiz de ölmüyor abi. Benim yapabileceğim bir şey yok. Yani ölmüyor, ne yapayım? Allah'ım yarabbim, ölmüyor ya adam. Tamamdır. Hallettik. Bir tane daha alalım. Bir de şundan alalım.
İlerleyelim arkadaşlar. Yürüyün. Ulan şerefsizlere bak, yatmışlar bir de. Babanızın yeri mi lan oraya? Allah Allah. Oo hareket ediyor, hareket ediyor. Yat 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 yat. Al bakayım pezevenk. Hacı Bekir lokumu. Hareket ediyormuş lan. Oha.
Great job on those tanks. Private Martin, you've done yourself proud. I can hardly believe you've done it.
Lan private'im madem elimde bana niye komutan gibi takip ediyorsun beni? Salak. Hiç akıl yok. Baxtenfurt, Germany.
All right, lads, we'll head east, destroying any targets of opportunity, and then we'll meet up with the rest of the squad as planned.
Evet. Tamam. Fırsat bulduğumuz bütün düşmanları öldürecekmişiz.
You take point, I'll provide support with the Bren gun.
Tamam. Eyvallah. Hadi gidelim o zaman. İş bende yani komutanım. Flakvin and Anticraft. Tamam tamam abi. Zırh yok edeceğiz. Bayağı bir şey yok edeceğiz anladım bugün. Bakıyoruz. O gitti. O da gitti. O da gitti. Karı gitti. Öldü öldü. Komutanım iyi misiniz? Aha biri sıktı. Sen ölmedin mi? Tüh ölseydin iyiydi. Yürüyün komutanım. Sergeant Waters. Sen ne ara Sergeant oldun lan? Abi bu adam private değil miydi ya? Hızlı rütbe atlıyor şerefsizler. Sayamıyoruz da. Anam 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 bomba. Okeydir. Komutanım dikkat edin ya valla. Kafasını göstereni vuruyorum. Sizin endişeniz olmasın. İkimiz ordu gibi fethedeceğiz abi buraları. O iş benim işim. Ordu gibi fethetmek. Aha oradan sıkıyorlar. Hem kurşun yedik. Gitti. Buradan bir yerden sıkıyorlar. Monitörün azizliğine uğruyorum o yüzden tam emin değilim. Random vuracağız inşallah. <laughs> Dur abi. Tamam. Devam et komutanım. Gelin silah çektim vallahi. Dalan olursa mıhlarız komutanım. Varmış lan harbiden. Komutanım can var mı ki lan? Aa vallahi bir şeyler var. Okey. Komutanım nereden gidiyorsunuz ya? Bir karar <laughs> silaha bakar mısınız abi? Hani silahın yapısı öyle ters tutuyormuş gibi görünüyor. Zıplarsam görür müyüm? Aha. Ölmedin mi lan sen? Şu kunduz oyunu gibi çıkıp çıkıp duruyorlar abi. Biz seni gömdük lan. Siz nasıl ölmezsiniz? Oğlum bu bir hakarettir lan. Aha. Sanki biz öldürmemişiz gibi.
HS1. O da gitti. Şerefsize bak, şerefsize yatıyor bir de. Bir de uyanık ha. Alemin akıllısı pezevenkler. Oo neyse. Ama neyse. Geçen yine HS atıyorum. Yanıma geldi 40 tane asker. Ahmet komutanım, Ahmet komutanım. Buyur asker dedim. Komutanım dedi. Komutanınız dedi öldü dedi. Buna mı geçeyim? Ha yok et diyor bunu abi. Buna niye geçiyorsun, manyak mısın diyor. Yok et diyor sana diyor. Komutanım yok et derken götüme mi sokacağım anlamadım ki. Okeydir. Komutan bile bir an şüphe etti. Acaba girer mi diye. <laughs> Komutanım iki kişi hallediyoruz yemin ediyorum, delikanlı adamız biz ya. Ordunun bize ülkeyi emanet etmesi lazım. Düşünsenize abi, iki tane adam ülkeyi kurtarıyor. Vay şerefsizleri vay. Gördüm. Başka var mı? O adamın silahı mıymış lan? Ben adamın kendisi sanıyordum. Arkadaşım siz niye saklanıyorsunuz ya? Siz niye saklana saklana gidiyorsunuz? Ne kadar saçma. Çok aşağılık bir iş saklanmak maklanmak. Delikanlı gibi göğsünüzü gere gere kurşununuzu yiyin. Azıcık delikanlı olun. Nasıl olsa botsunuz, ölmüyorsunuz. Bunun mantığı ne? Ananın. Hayda. Hallettim komutanım. O geçti, onu da hallettim. Yemin ediyorum sülalesi geçse hallederim komutanım. Bakıyorum. Öldü komutanım. Sağlamasını yaptım. Kesinlikle öldü. Emin olabilirsiniz. Aha oradalar. Allah'ım yarabbim, kunduz yavrusu gibi şerefsizler ya. Hareketlerine bakar mısınız? Ne kadar küçük hareket ediyorlar. Bir de uyanıklar şerefsizler ha. Komutanım dikkat edin ha. Vallahi sıkıntılı. Ulan vuramadım adamı. Komutan vurdu lan. Şu arkada bir tane var komutanım, dikkat edin. Kim sıkıyor lan komutana? Komutanım kim sıkıyor size ya? Aha. Hayvan herifler. Komutanıma kalkan eller kırılsın. Neredesiniz biraderler? Ha yokuz diyorsunuz. Biz aslında yoğuz. Oo. Çaktı lan kurşunu bana. Kunduza bak kunduza. Pezevenk. Yat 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 yat. Aletin başı temiz gibi komutanım. Aletin başı derken o aletin başı değil komutanım. Şurada mı lan? Nerede abi? Komutan bir yere sıkıyor ama. Bence kendi de emin değil. Vallahi ben risk alıyorum. Tamamdır. Hallettim komutanım. Oh, havaya uçurdum. Can toplamam lazım zaten. Durun.
Komutanım gelin ilerleyelim. Bakalım can var mı? Hey Allah'ım, hiç mi can yok? O ne lan? Can değil mi o? Sen niye can değilsin ki zaten? Komutandaki cesarete baksana abi. Mayınlı bölgede yürüyor adam. Ha bizden onlar, tamam. Onlar bizden. Selamun aleyküm bizden olanlar. Vurdum. Yat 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 yat. Okeydir. O da gitti. Hallettiler. Private'ler hoş geldiniz. Şu komutan bak, haberiniz olsun. Sensin lan komutan salak. Ha. Vurdum. Kulağına çaktım pezevengin. Komutanım mermi kalmadı. Vallahi kalmadı. Yedirmeye çalışıyorlar bizi ama yer miyiz? Yeriz. Niye yemeyelim? Biz de insanız. Abi nereden sıkıyorlar lan? Aha. Vurdum. Buradan vurdum. Delikanlıyım vallahi. Selam. Merhaba. Ulan silahlarınız ne dandik. Adam öldürmüyor bu.
Evans, we don't have enough explosives to destroy these V2s completely.
Tamamdır komutanım. O işte bana kaldı. Pezevenk. Her şeyi bana yıkıyorsunuz. Allah'ım yarabbim, şunlara bakar mısınız?
And get those V2s fueled.
Her işi de bana yık. Pezevenk. Hiçbir iş yapmıyorsunuz. Şimdi sıçtım ağzınıza. Öğrendim, tamamdır. Artık gözünüzün yerini biliyorum. Ben de diyorum nereden girdiler abi? Nereden girecekleri başka değil mi? Yer mi var? Oradan girecekler.
We don't have enough explosives to destroy these V2s completely.
Evet.
We'll need to get them fully fueled first so they can blow
Ben de oraya ilerliyorum komutanım. Sormayın.
controls in those bunkers and get those V2s fueled.
Okey, hallediyorum komutanım. Merak etmeyin, bana güvenebilirsiniz. Bana güvenin komutanım. Ağızlarına sıçacağım. Okeydir komutanım. O da gitti. Şu dingilleri bir halledelim biliyor musunuz? Bizim adamlara tecavüz ediyorlar. Okeydir. O da gitti, o da gitti. Tamamdır. Hatlarına sızdım. O da gitti. Şuraya bir gidelim biz, durun. Merhaba gençler. İyi, hallettim sizi. Şimdi aha. O da gitti. Buradan gireriz herhalde oraya. Okeydir.
Buradan aşağısı varmış bir de. Şerefsizlere bak. Bir de aşağısını yapmışlar. İhtiyacınız mı vardı? Allah Allah. Bir yetime garibana yapın desek yapmazsınız o yuvaları. Şerefsizler. Savaşa gelince hemen yaparsınız. Ne kadar aşağılık insanlarsınız. Utanıyorum sizden. Okeydir. Ben yukarı çıkıyorum. Görüşürüz beyler. Tamamdır, hallettim. Boş verin, vursunlar. Ben yukarı çıkarım. Beni bağlamaz. Bana ne ki falan. <laughs> Rahatla bak. Okeydir komutanım, yukarıdayım. Nereden sıkıyor lan? Aa, şuradan. Yuvaları daha tam temizlemedik tabi. Ne yapayım ki ben bunlara? Bunlar taramayla patlamaz. Komutan, aa, şunlara bomba takacağız abi. Tamam. Okeydir. Hallediyorum hemen. Bu da tamam. Bu da tamam. Bakalım. Of, ne patladı be. Oo, o da iyi patladı. Gidelim komutanım, yürüyün. Komutanım yürüyün gidelim diyorum. Komutan hiç umurunda değil abi. Ben ne gideceğim ya, o gitsin. Aşağı ineceğiz abi. Burası mayınlı. Dikkat etmek lazım. Mayını götümüze sokarlar. Şuradan devam. Buradan kaçacağız galiba. Kaçış planı bu yönde.
Out through the north bunker quickly.
Okeydir. Komutanım gelin. Buyurun buyurun. Önden komutanlar. Hallettik. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bu da bitmedi lan. Lan final olacak deyip durup duruyorum. Bitmiyor abi, yemin ediyorum. Oyun bitmiyor arkadaş. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sen Çinli gibi duruyorsun. Siz böcek yiyorsunuz diyorlar ya. Hatta bebeğinizi falan yiyormuşsunuz. Öyle saçma salak insanlarmışsınız. Ben korkuyorum sizden ya. Doğru mu bunlar? Duyduklarım doğru mu? Şuradan döneriz abi, tamam. Boş verin, bu devirde trafikte durulur mu lan? Saçmalama. Baksana zaten U dönüşü yasak diyorlar. Abla sizden için vallahi bak çok kötü şeyler diyorlar. Sizden için geçiriyorlar. Yani size piyasada geçiriyorlar. Onu söylemedi demeyin. Diyorlar ki bebek yiyor, böcek yiyor, şerefsizler uçak yiyor, yaprak yiyor. Yani her şeyi yiyor diyorlar. Ne diyorsun bu konuda?